14 Ağustos'ta doğanların spiritüel özellikleri, karizma, yaratıcılık ve ruhsal özgürlük. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 14 Ağustos'ta doğanlar, karizmatik, yaratıcı ve özgürlükçü bireylerdir. Onlar için hayat, sıradan bir varoluş değil, keşfetmek, ilham vermek ve kendi yollarını cesurca çizmek üzerine kuruludur. Bağımsızlıklarına büyük değer verirler ve genellikle başkalarının koyduğu sınırları aşarak kendi gerçeklerini yaratırlar. Bu bireyler, doğuştan gelen bir çekiciliğe ve etkileyici bir kişiliğe sahiptirler. İnsanları kolayca etkileyebilir, fikirleriyle ilham verebilir ve doğal bir liderlik enerjisi yayabilirler. Ancak, bazen fazla bireysel olabilir ve işbirliği yapmada zorlanabilirler. Gerçek gücün, sadece bağımsız olmak değil, aynı zamanda başkalarıyla uyum içinde çalışabilmek olduğunu anlamaları, ruhsal gelişimleri için kritik bir adımdır. 14 Ağustos doğanlar, son derece yaratıcı ve ilham vericidirler. Hayal güçleri güçlüdür ve bu enerjilerini sanat, müzik, yazı, tiyatro veya herhangi bir yaratıcı alanda gösterebilirler. Ancak, bazen fikirlerini hayata geçirmek yerine, sürekli yeni düşünceler üretmeye odaklanabilirler. Hayallerini somutlaştırmak için disiplinli bir şekilde hareket etmeleri ve projelerini tamamlamayı öğrenmeleri önemlidir. Duygusal olarak açık, sıcak ve hareketli bireylerdir. İlişkilerinde eğlenceli, çekici ve tutkulu olabilirler. Ancak, fazla bağımsız olma eğilimleri nedeniyle derin bağlar kurmakta zorlanabilirler. Gerçek sevginin sadece özgürlüğü korumak değil, aynı zamanda karşılıklı bağlılık ve anlayışı da içerdiğini fark ettiklerinde daha tatmin edici ilişkiler kurabilirler. Bu bireyler, doğal bir keşifçi ruhuna sahiptirler. Yeni insanlarla tanışmayı, farklı kültürleri öğrenmeyi ve hayatı büyük bir macera olarak görmeyi severler. Ancak, bazen anın tadını çıkarmakta zorlanabilir ve sürekli yeni şeyler peşinde koşabilirler. Derinleşmek ve sabırlı olmayı öğrenmek, ruhsal yolculuklarında önemli bir adımdır. Spiritüel olarak, yüksek bilinç seviyelerine ulaşma potansiyeline sahiptirler. Farklı spiritüel öğretileri keşfetmeye açıktırlar ve metafizik, astroloji, enerji çalışmaları gibi konulara ilgi duyabilirler. Ancak, bilgiyi sadece zihinsel düzeyde tutmak yerine, onu içselleştirerek uygulamak gerçek dönüşümlerini sağlayacaktır. Bu bireylerin en büyük karmik görevi, özgürlük ile sorumluluk arasındaki dengeyi bulmaktır. Sürekli hareket halinde olmak, keşfetmek ve yeniliklere açık olmak güzeldir, ancak istikrar ve kararlılık da hayatın önemli bir parçasıdır.
Eğer uzun vadeli başarılara ulaşmak istiyorlarsa, sabırla bir konuda uzmanlaşmayı öğrenmeleri gerekir. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, alev ve rüzgar özgürlük, hareket ve ruhsal genişlemeyi temsil eder. Element, ateş ve hava ilham ile zihinsel açıklığı birleştirir. Spiritüel hayvan, at özgürlük, hareket ve cesarette ilişkilidir. Şanslı renk, turuncu ve mavi yaratıcılık, ilham ve dengeyi simgeler. Mantra, özgürlüğümü bilgelikte kullanıyor, yaratıcılığımı disiplinle yönlendiriyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, özgürlük ile bağlılık arasındaki dengeyi sağlamaktır. Ne kadar bağımsız ve özgür olurlarsa olsunlar, hayatta bazı şeyleri derinlemesine deneyimlemek ve uzun vadeli ilişkiler kurmak da önemlidir. Gerçek başarı, sadece yenilik peşinde koşmak değil, aynı zamanda kalıcı değerler yaratabilmektir. 14 Ağustos doğanlar, yaratıcılıkları, bağımsızlıkları ve ruhsal farkındalıklarıyla dünyada büyük bir etki yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında sadece yeni keşiflere odaklanmak yerine, hayatlarında köklü başarılar elde etmeyi ve sabırla bir konuda derinleşmeyi öğrenmeleri gereklidir. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.